webrazzi nokta com'a gidiyoruz. Arden Pabuçyan'ın yazısı, manşet şu: Silikon Vadisi girişimleri iki bin yirmi dört yılında doksan milyar dolar yatırım topladı. iki bin yirmi dört yılında A B D'de yüz yetmiş sekiz milyar dolarlık girişim yatırımı gerçekleşti diyor. yüz yetmiş sekiz milyar dolarlık yatırımın doksan milyar doları, e, Silikon Vadisi'ndeki girişimlere geçmiş, yatmış, kaynak ayrılmış. E, teknoloji ve internet dünyasının kalbi olarak görülen Silikon Vadisi girişimleriyle birlikte her geçen yıl büyümeye devam ediyor. iki bin yirmi dört yılında özellikle yapay zeka çözümleriyle karşımıza çıkan Silikon Vadisi girişimleri önemli yatırımlar aldı. Toplam yatırıma bakıldığında geçtiğimiz yıl dünya genelinde üç yüz on dört milyar dolarlık girişim yatırımı gerçekleşmiş. Bir önceki yıl ile kıyaslandığında yatırım miktarının arttığını da ekleyelim denmiş yazıda. Hatırlamak gerekirse iki bin yirmi üç yılında dünya genelinde üç yüz dört milyar dolarlık yatırım yapılmıştı. Ee, doksan milyar dolarlık yatırımın önemli bir kısmını yapay zeka çözümleri sunan şirketlere gittiğini de ekleyelim denmiş. on milyar dolar yatırım alan Databricks, altı virgül altı milyar dolar OpenAI, iki turda on iki milyar dolar yatırım alan X A I ve sekiz milyar dolar yatırım toplayan Anthropic gibi yapay zeka şirketleri de öne çıkıyormuş. Yazının detayı için webrazzi nokta com'a bakabilirsiniz.